Bugün kuzenlerimle e, Stumble Guys oynuyoruz.
Arkadaşlar ben şu unicorn'u tutayım.
Daha önce Kerem'le oynamıştık ama şimdi aramıza yeni bir üye geldi. Mami senle video çekmiş miydik ya?
Evet.
Ama biz üç kişiyiz, hile oldu bu.
Aynen ya, çok sinir bozuyor.
İki kişi versus bir kişi oldu ama ne yapacağız?
Bir gelin, bir şey olmaz benim için. Siz ikiniz ben tek olur benim için. Oo, Ömer'i uçurdum.
O ben değilim.
<laughs>
Takım oğlum biz birlikte.
Neredesin Ömer?
Dayı takımız lan, çık git.
Bizim abi
Takım mıyız? ikiye bir o zaman. Ömer. Ömer.
Ne?
adaletsiz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu çok adaletsiz ama yapacak bir şey yok. Al.
Ya
Bomba atıyorum.
Yardım edin.
adaletsizlik ciddi
Geberin lan.
Oo, uçuyoruz.
Herkes <laughs> Ya ben o bugu biliyorum. Çok güzel. Uçuyorsunuz böyle.
değil ya.
Gidin lan.
Oha! Arkadaşlar göklere uçtu.
Kerem öldü mü? Dayı ne, ne bana atıyorsun? Geberin lan.
<laughs>
Ölmeden size bir tane daha attım.
Yani arkadaşlar değil mi? Arkadaşlar teke tek oynamamıza rağmen yeniyorum şu anda.
Gelmiyorsun oğlum, doğrusun.
Ömer özür dilerim.
Mami bu arada hiçbir şey yaramıyor. Beni havayı uçuruyor sadece.
Ay,
Ha, ben onların bayraklarını indiriyorum.
Mami izin verme lan. İndirildi bizim bayraktan.
ben uçtum.
Bay bay.
Çok adaletsiz. Arkadaşlar ciddi çok adaletsiz. Ve bu da benim en sevmediğim oyun. Ömer
Yo, ne sevmedin oyun lan? Bu oyuna kimse laf edemez. Dünyanın en iyi oyunu bu. Mami önce bir roket at Mami.
ederim.
Senin atacağın roket Mami.
Adım
Ben kendimi uzaya gönderebilir miyim? Yok, ben uzaya gitmeyeyim. Mami bana vursana ya, uzaya gideyim. Ben de istiyorum.
Gel. Gel. <laughs>
ben soytarılar gibi onları.
Ya bu mu lan uzaya gitmek?
Ama arkadaşlar çok adaletsiz.
Ne adaletsiz oğlum bu yetenek.
Ömer, Ömer, Ömer bizim bayrakları indiriyor.
Bombardino Crocodilo. Pır pır sahur. Pır pır sahur.
Sonra kalksın mı?
Yok kardeşim eyvallah. Ben uçuyorum ya, bay bay. Ulala cappuccino. Ballerina cappuccino.
Lulala. Cappuccino. Alayım lütfen.
Oh, Mami bizim yerlere geçiliyor lan bu. Ben trambolinde oynuyorum. Mami sen bayrak kapıyor musun lan?
Ömer neredesin? Seni uzaya göndereyim. Ben, beni uzaya gönder. Ben de uzaydan ona Aduket göndereyim.
Aynen.
Özel güç yok Ömer.
Özel güç kullanılmıyor ki bunda.
O zaman bas yapmadı.
Biliyor musunuz?
Oha.
Aduket.
Çocuk on metre öteden vuruyor. Çık git. Merhabalar.
Ya Ömer bu oyunu değiştir ya.
Elli biz bitsin. Evet.
Göstereceğim dayı, bu adaletsiz oldu. Mami bayraklar kalk da el hızlı bir şekilde bitsin.
Ömer oyunu değiştir.
Arkadaşlar ben videoyu kesiyorum. Çünkü e, farklı bir şey yapacağız.
Ama
Farklı bir oyun oynayacağız ya.
hızlıca.
Kerem sen de yapma. E, biz bu eli kazanak bitirek. Son bir bayraklısın zaten. Yapma diyorum oğlum, çık git ya. Ben kesiyorum arkadaşlar.
Son bir değil. Burada bir tane var.
Videoyu e, sonra kazandığımızda açacağım ben. Zaten kazandık baksanıza. Su bayrağı da eve geçirirsem. Ben arkadaşlar kazandık.
Arkadaşlar bu arada bilerek
Aynen kanka
niye adam
Arkadaş
bilerek.
diyor ki
Ya oğlum biz nasıl kazanmadık lan? Hepsi bizde işte.
hepsini aldık.
arkadaşlar mu videoyu
Arkadaşlar çok saçma lan. Neyse biz video kesiyoruz o zaman, biz birlikte takılırız. Bay bay.
İki kere
Arkadaşlar biz bir şey fark ettik. Bomba trombolunu attığımızda zıplıyormuş. Bekleyin biraz geriden atayım. Ha bakın.
Videoda mısın?
Zıplıyor arkadaşlar. Neyse de- devam edelim, ben tekrar keseyim. Zaten son otuz saniye kaldı değil mi Mami?
Evet.
Evet arkadaşlar şey oyun bitti.
Yeah!
Ömer bu oyunu değiştir.
Tamam, el değişiyor. Eli değiştiriyoruz arkadaşlar.
Evet. Hemen değiştiriyoruz arkadaşlar, siz birlikte oynamayı bilmiyorsanız da bu, ban- bana bakın.
Arkadaşlar
Mami e, sen ba- bekle, ben ilk başta Muhammed'in şeyini kabul edeyim. Tamam, isteğini kabul ettim.
Ben de Muhammed'in isteğini kabul edeyim.
Tamam.
kabul edin arkadaşlar.
Rastgele yapıyorum ha. Tamam, her şeyi rastgele sonra.
Ben de Ömer'inkini, Kerem'inkini kabul ettim. Bak ikiniz de burada.
Sen musun Keloğlan?
İkinize de davet attım.
Dalga geçme.
Yapma.
Ben kostümü çok seviyorum. Benim efsane bir kostümüm var ama kullanmıyorum. Daha güzel benim için. Keltoş.
Efsane bu arada, mistik
Arkadaşlar
Değil mi?
kostümü var arkadaşlar.
like'larınızı görebiliyorum. Sanırım sanırım beğendiniz kostümümü.
Eğer arkadaşlar on like gelirse bir, bir videonun devamını çekeriz.
Onlar çok ya. beş like hadi.
Arkadaşlar benim arkadaşlar
Böyle açtım bomba. Elimizde bomba olacak. Bu.
Oğlum bu ne lan? Çok tuhaf bir harita. Ya ama yine hile oldu ki hocam bu. Neyse.
atlayamıyorum az önce, ciddiyim.
Oğlum bu ne lan? Kafam çarpıyor.
İkinciyim ben.
Ne kadar paran topladın?
Ben üçüncüyüm. Aa, oyun böyle. Tamam ya, çık git lan bura benim. Benim yerimi kapıyor. Heh. Burada bayağı para var arkadaş.
Üçüncü müsün ben?
Bir.
Ben ikinci oldum alayım.
Çık git.
Ben full ortadan para kazıyorum lan. Ortada bayağı para çıkıyor. Eziksiniz.
Burada da bayağı para çıktı.
Birincinin kaç tane parası var?
Benim otuz bir.
Oha ben daha yirmilerdeyim.
Benimki yirmi.
Ben otuz, otuz dört, otuz beşteyim ben şu an. Mami geliyorum Mami. Geliyorum yanına doğru. Az kaldı. Ha birinciyim ağla. Birincilik bende hep kalsın öyle. Ağla ya.
Ya böyle saçma bombalı oyunları açma.
Ömer. Ömer o şeyi aç, lazerle konuşarak oynarız.
Ne? Ya çıkın lan bura benim mahalle. Gırr. Çıkın lan bura benim mahalle.
Şimdi
<laughs> Hayvanlar.
Alaka.
Alın lan nükleer.
<laughs>
Ağlama. Oha nasıl ölmedin? Neyse.
Ben, ben ölümsüzlük açtım arkadaşlar. Bu çocuk nasıl ölmüyor diye sorarsanız cevabı bu.
Dayı ben kafam çarpıyor geri dönüyorum lan. Nasıl trombonlurum? Oğlum çok zor lan oraya geri gelmek. Oğlum ikinci olmuşum hayır ya.
Aa, birinciyim.
Sen kaç puanın var?
Ömer.
Ömer o lazerle aç. Biz seninle oynuyorduk ya. Bloklardan kaçıyorduk. Onu aç.
O, ama ben rastgele açtım.
Evet lan. Ya.
Rastgele çıkıyor.
Ama Ömer rastgele açma. Kapat. Altta temizle var. Hepsini temizleye bas. Sonra elle aç.
Bulut da.
Tamam hadi rastgele açma.
Evet blok daha çok oynamayız. Çıkarız. Hadi istek gönder bir daha.
Şu lazerli bloklu şeyi mi açayım?
Ben çıktım. Lazersiz. O blok geliyor ya bize.
Ne lazersiz oğlum.
Lazerle
Lazerli de olur, lazerli, lazersiz de. Ben bu oyunun prosuyum. Pro.
Lazerli yaptım.
olur.
Tamam sen bilirsin.
Arkadaşlar Mami nasıl Zolt Biden olacak iyi izle.
E, hadi videoya bak. Bekle istek kabul. Ömer aç videoyu hadi.
Hı, tamam.
Ya Ömer yetenek kullanmamak çok sıkıcı.
E T R kullanmamak çok sıkıcı gerçekten de.
Ben de özel güç alayım. Özel güç kullanırız birlikte.
Kalp al, kalp. Kalp daha güzel.
Benim kalbim var.
Evet.
Benim kalbim görünmezliğim var. İkisi de var, göstereyim mi?
Ben bir arkadaşımın görünmezliği var bir de Aduketi var bir de.
Bak.
Adım Pet.
Evet beyler.
Aduketi ikinci, Aduketi beşinci seviye.
Biz bugün
Arkadaşlar bu oyunu zaten bilmeyen yoktur Stumble Guys oyuncusu.
biz bugün biz bugün böyle
Evet.
çok güzel bir şey oynuyoruz. Evet. En, ben bu oyunun prosuyum.
Ben değil.
Aynen kanka Aras Kargo.
Şaka.
Arkadaşlar ben bu oyunun prosuyum.
Ben bu efekti de var mı?
Ben oraya gidiyorum.
Kerem konuşurken kimseyi bölme, tamam mı? Video bozulur.
Oğlum bu söyledikleriniz video geliyor biliyor musunuz?
Arkadaşlar Kerem rahmetine kavuştu.
Ya bilmiyorum.
Öldü mü Kerem? Ah be Kerem. Onu severdik. Mami Allah'ına kavuştu.
Ama sonda sonda ilk baş Kerem öldü.
Mami yalan. Ya ne etmeyin bunu?
Tamam
Karakteriniz yok ama benim karakterim var.
Ne de var.
Arkadaşlar sizdeki olmayan şeyi biliyor musunuz?
Arkadaşlar şimdi biz puanlı yapalım.
Siz benden daha iyi oynuyorsunuz. O konuda çok iyi haklısınız. Ama sizin benim kadar şanslı değilsiniz.
Şans olsaydı ölmezdim.
E, arkadaşlar şimdi benim üç puanım var.
Böyle karakterler çıkarırdı.
Benim şu anda iki puanım olsun arkadaşlar.
Benim bir karakterimi görsen sen aşık olursun.
Muhammed'in bir puanı, Kerem'in sıfır puanı.
<laughs>
Üçüncü olana
Ya
Bir puan, puan,
puan yok arkadaşlar. İkinci olana bir puan.
puan, puan.
Üçü, birinci olana e, iki puan gelsin.
ağlama yapmıyoruz.
Tamam.
on puan da bitiyor.
Tamam. Sen
Niye on puan çok mu olur ya?
Ya arkadaşlar bir şey hareket ettiriyor.
altı puan olur. Haha çok kolay.
Ay,
Easy. Mumi ona ölmezsin değil mi lan?
yok ölmem korkma.
Arkadaşlar bu arada e, Mumi diyorum da onun adı Muhammed, ben kısaltıyorum.
Burası açık kalsın bence, sıcak hava gelsin.
Ya hayır.
Hani demeyin Mumi diye ad olur mu falan demeyin ya.
Biz şey video ya
Tamam yine aynısı.
puansız oynayalım bence arkadaşlar.
ya arkadaşlar benim internetim ikide bir.
Yo yo.
Tam puanlı oynayalım hadi, sen üç, sen iki puansın.
Ben partide değilim.
Sen bir sen iki puansın, ben bir puanım, Kerem sıfır.
Ben iki puan değilim oğlum.
Ya puanla
Her, her birinci olduğunda iki puan gelsin.
O zaman en baştan başlayalım. Ömer'den şebeke, e, Kerem'den şebeke.
Ama video çok uzun oldu. on iki dakika oldu bile video.
Tamam.
Yani bir el daha
ya
At o zaman.
oynayalım.
puanla ama
Üç, ben üç galibiyet olursa ben de şey olacağız. Kapatıcı şey yapalım işte.
ben bilmiyorum partiyi.
Nasıl?
Nasıl?
Ya Oynadığınız için olabilir mi?
Oğlum, oğlum o zaman neden partiden çıkıyorsun lan?
Ömer, ben oynayayım.
Ya
Neyse arkadaşlar o zaman
ben kendimi, ben kendimi öldürdüm.
Bir köpek harcam.
Kerem'i de alıyoruz yanımıza. Sonra videoyu bitiriyoruz, bir daha oynarsın. Ve ben kazanırsam bitiriyoruz. Çünkü üç puanım olacak. üç puanla da zaten bitiriyoruz. Ben bu arada tüm görevlerim tamamlandı. Neredeyse.
Şey adı ne? Ömer Ömer'e istek atan neyse atmayın. Bekle ben Ömer'e.
Lan ben Mami Mami bende Kerem çevrim dışı diye gözüküyor. Attım.
Bekle ben Ömer geliyor zaten. Ömer geliyor. Gelmedi.
Ha, bin tane attım ben ya.
Atsana bir daha. Bir daha atsana.
Tekrar attım, tekrar attım. Oynamayacak mıyız oğlum?
Oynayama, oynayacağız geldi. Hı.
Gelmedi oğlum, bin kere attım ya videoyu on üç dakika yaptın sen.
Tamam. Geldi.
Arkadaşlar bir sıkıntı oldu, çok özür dileriz.
Bir sıkıntı oldu, özür dileriz.
Kerem sen de Roblox oynayabiliyor musun?
Ya oynayamıyorum. Mami, Mami altı yedi defa denedi.
Mami o zaman bir ara birlikte Roblox'ta video çekelim. Arkadaşlar bu videoya üç like gelirse Roblox videosu çekiyoruz Mami'yle. Evet üç like çok fazla değil mi?
Evet arkadaşlar, biz üçümüz, biz üçümüz like atacağız. O yüzden yarın video geliyor. <laughs>
O zaman üç like istemiyoruz arkadaşlar. <laughs>
Yarın üç like geliyor. Yarın videonun tamamı geliyor arkadaşlar. Roblox ile ilgili. Ona bir gün Stumble Guys.
Nereden biliyorsunuz?
Hayır öldüm. Neyse arkadaşlar biz yavaştan videonun sonuna gelelim.
Ama Canım şarjım mı az?
Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bu video.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.